Ben hastayken suratsızdım, hiç konuşmam. Çünkü acı çekiyordum.
Bir çocuğun yapabileceği en önemli şey yaramazlıktır. Yusuf yaramazlığını yapamıyordu.
İsmim Yusuf Gün, on sekiz yaşındayım. Üç kardeşim ve annem babamla İstanbul'da yaşıyorum. Sağlık Meslek Lisesi son sınıf öğrencisiyim. Annem beni iki yaşımdayken yüksek ateş, karın ağrısı şikayetleriyle hastaneye götürmüş. Eklemlerimde tutukluk, sabah kalkınca hareket edemiyordum. Gece yatarken arkama beş altı tane yastık koyuyordum. Nefes alamıyordum. En fazla ilkokulda şikayetlerim fazlaydı. Hatta bir senede sınıfta kaldım yani. Okula gidememezlikten dolayı. İlk hastaneye yattığımda bana tanı koyamadılar. Çünkü hastanede benim gibi bir hasta yatmıyordu. İlktim. Bana sadece ağrılarımı kesmesi için ilaç veriyorlardı. Sonra Cerrahpaşa'da çocuk romatolojiye sevk edildim. Orada Özgür Hoca bana çok yardımcı oldu sağ olsun. İlaç tedavileri bayağı işe yaradı.
Juvenil idiopatik artrit çocuklarda en çok gördüğümüz kronik hastalıklardan birisidir. Bunların farklı alt grupları vardır. En çok gördüğümüz ve en ağır seyredeni Yusuf'ta olan sistemik tip juvenil idiopatik artrit. Yusuf ben tanıdığımda iki üç yaşlarında küçük bir çocuktu. Yusuf'un düşmeyen ateşleri vardı. Bütün eklemlerinde şişlik oluyordu. Vücudunda bu ateşler sırasında belirginleşen döküntüleri oluyordu. Küçük bir çocukken ağır bir hastalıkla savaştı Yusuf. Tabii çocukluk çağında kronik hastalıkları tedavi ederken tek bir bileşeni yok bunun. Hekim bileşeni, hasta bileşeni ama bunların hepsinin üstünde olan aile bileşeni var. Ailenin desteği bize olmadıkça bunlarla birlikte bizim hiçbir şekilde bu çocukları toparlayabilme gibi bir şansımız söz konusu değil.
En fazla desteği annemden aldım. Annem bütün hastalığımda yanındaydı. Kardeşim çok yardım eder bana. Lavaboya gidemiyordum. Omuz omuza giriyorduk, götürüyordu beni. Yardımcı oluyordu bana.
Yusuf önce bizim hastamız oldu. Sonra çok sevdiğimiz bir çocuğumuz oldu ve sonra en sonunda bizim çalışma arkadaşımız oldu. Şimdi Yusuf'la birlikte çalışıyor. Bu yaklaşık on beş yıllık diyebileceğimiz bir öykü. Bu hastalık süregen bir hastalık. Yani bir anda tedavi edip bitecek bir hastalık değil. Çocuk romatologları olarak bizim hepimizin ortak amacı çocuklarımızı sağlıklı, mutlu, güzel yarınlar bırakabilmek ve onlarla birlikte çocuklarımızı mutlu bir geleceğe hazırlamak.
Kendimi bildim bileli bu hastalıkla mücadele ediyorum. Bu hastalığın kesin bir tedavisi yok. Ama ben hiçbir zaman mücadeleden vazgeçmedim. Bu hastalıkla yaşamayı öğrendim sayılır. Ancak en önemlisi bu hastalığı kabul etmek ve düzenli tedavi alıp hayatın içinde yer almaktan vazgeçmemek.